Ayvalık Ayazması'na doğru gidiyoruz. Yol üzerinde çok güzel eski Rum evleri var.
Orası da Doberman heykelinin olduğu veteriner.
Ha. Öyle mi? Yok, burası yukarıda kalıyor aşkım. Hı hı. Çok güzel, çok tatlı bir sokaktan ilerliyoruz. Burası veteriner miymiş sol taraf?
Ha.
Renkli evler var bak burada. Burası mı aşkım?
Ne?
Ee, şey denizin olduğu yer dedin ya. Olabilir, veterinerin oraya çıkıyor olabilir aşkım.
Yani bir bakalım. Gel buraya çekelim.
Aa, demek ki sahil kısmına çok yakınmış aslında.
Ya işte diyorum ya, şu balıkçının karşısı. Oradan geçerken o yazıyı görüyordum aslında ama.
Evet. Burası Ayvalık'ın merkezine giden ana yol, e, Sarımsaklı'dan. Ee, biz bir veterinerin önünden geçiyorduk. Önünde Doberman heykeli vardı. Ee, demek ki o yolun arka paralel yoluymuş bu. Ayvalık Ayazması'na giden yol. Çok güzel aşkım.
Doberman var mı? Şöyle daha
Hmm, hem de kiralıkmış alt katı.
Eski Rum evleri çeşitli şekillerde renklendirilerek ve e, bakımları yapılarak korunmuş. Oldukça şirin bir hale bürünmüş sokak. Pansiyon olarak da kullanılıyor galiba. Ee, Ayvalık Ayazması'nı geçmiş olabilir miyiz aşkım? Devam ediyoruz.
Zaten burası
Tabelayı gördükten sonra yaklaşık kaç metre yürüdük aşkım?
arabayla girdiğimiz tabeladan bahsediyor.
Evet. Ha, Ayvalık Ayazması önüne çıkmışız aşkım. İleride de renkli bina şeyler var. Önce burayı bir gezelim. Ondan sonra Ayvalık Belediyesi, Ayvalık Ayazması. Ziyaret saatleri her gün saat on ile on beş arası. Pazartesi kapalıymış. Evet, kapılar oldukça büyük. Dışarıdan ben şu şekilde alayım. Hangi dönemin şeyi bu? Sütunlar şey gibi. Oo, bu sokak da çok tatlıymış. Dört tane sütun var önünde. Oldukça büyük. Kapısı da çok büyük. Rahmi Koç tarafından hediye edilmiş yukarıdaki çan. Yapı ne yapısına benziyor bu sütunlar? Aşkım hangi e, şeylerde gözüküyordu?
Şeye benziyor yani, o eski Bizans döneminin şeylerine benziyor.
Bizans dönemi, ha Bizans dönemi. Vitraylar var camlarda. Cam vitray. Genellikle içinde kutsanmış ve tedavi gücü olan su kaynaklarının olduğu yerlere verilmiş Ayazma ismi. Yunanca'da Hagiasman'dan gelirmiş.
Bunlar şey, kutsal suların olduğu o zaman şeyler. Ee, şuradan herhalde su içiliyormuş. Ayvalık Belediye Başkanı Rahmi Gencer'in önderliğinde Ayvalık'ın kültürüne ve tarihe saygı duyan kişilerin destekleriyle iki bin on yedi senesinde burası restore edilmiş. Yerdeki yazılar ee, nece? Rumca mı? Yazı şeyleri. Yunanca değil mi? Ha, şu kapıların büyüklüğü insanı kendinden alıyor. Ne kadar ihtişamlı. Kilit mekanizmaları falan hep eskiden olduğu şekliyle korunmuş. Burada kutsal sular herhalde. Sadece yüzünü değil günahlarını da yıka. Süper. Hmm, merdivenle aşağı iniliyor demek. Buraya dileklerinizi ufak paralarla yapabiliyorsunuz, iletiliyorsunuz. Buradan merdivenlerle aşağı inerek sırf elini yüzünü değil, günahlarını da yıka yazısının olduğu bölüme geliyoruz. Akıyor mu aşkım bu? Tutabilir misin? Şunu. Hmm. Burası acaba su doluyor muydu canım?
Bilmiyorum ki.
Renovasyon projesinde amaç yıkılmak üzere olan çok önemli bir yapının müze olarak yeniden hayata döndürülmesiymiş. İyi ki de yapmışlar ve hayata döndürmüşler. Gerçekten şu şekilde kalmış olsaydı bu güzel ziyareti yapıp kutsal addedilen bu sudan faydalanmamız mümkün olmayacaktı. Bu güzel renovasyon çalışması için o zaman Ayvalık Belediyesi'ne ve Rahmi Gencer'in ee, çabalarına, o Rahmi Koç diyecektim ama Rahmi Gencer'in önderliğinde yapılan bu güzel renovasyon çalışmasına teşekkür ediyoruz. Yine aynı şekilde aynı yazının bulunduğu dışarıda da bu şekilde bir çeşmemiz var. Burada ne var? Burası da arka kısmı ama herhangi bir şey yok. Çok güzel. Yani e, gerçekten e, şey anlamında, sağlık anlamında ya da ne bileyim e, inanç anlamında, belki suyun şifa anlamında,
Şifa anlamında sağlığa faydası olduğunu düşünüyorum ama asıl şeyi manevi şifa, yani inançsal, ruhani anlamda iyi geldiğini düşünüyorum.
manevi, evet evet inançsal şeyler oluyor bence de. İçilebiliyor mu acaba? Bir yudum içsem zehirlenmem herhalde, değil mi? En azından içimdeki günahları da alır götürür belki ruhumdaki, ha? Yine de içeceğim ben. Bu kapı da çok güzel. Kaç senedir Ayvalık'a gelip gidiyoruz. Orayı görmek nasip olmamıştı. Ee, genelde öndeki yoldan Sarımsaklı'dan Ayvalık merkeze inerdik. Cunda'ya giderdik. Bu gezimizde hem sizlere burayı göstermek hem de kendimiz de atlamış olduğumuz turistik yönünü ee, görebilmek maksadıyla bugün biraz geziyoruz. Ayvalık Ayazması böyle bir yer.
Yukarıya doğru yürüyelim istersen.
Nereye gidiyoruz?
Öbür tarafta da ileride de şeyler var.
Gideceğiz zaten.
İkinci durağımız neresi olacak aşkım? Ayazmasından, evet, Ayvalık Ayazması'ndan çıktık ve aynı yol üzerinde devam ediyoruz. Genelde bütün evlerin e, camlarında bu yuvarlak şeyler var aşkım, değil mi? E, kafesler var farkındaysan. Ve o kafesleri genelde bak bazıları aa, bunu uzun tutmuşlar. Bak buradaki evdeki kafesler biraz daha uzun. Pencerenin ebatında yapılmış. Bu yolda e, evlerin hepsi rengarenk boyanmış. Yolumuzun üzerine çok güzel bir zeytin ağacının gölgeliğinde, avlu niteliğinde olan bir alanda çok güzel bir kafe var. Biralar yüz elli, kokteyl üç yüz elli, Türk kahvesi elli gibi rakamları görüyorsunuz. Dinlenmek isterseniz burada ufak bir mola verebilirsiniz. Çok güzel ya, ferforjelere bak.
Hmm.
Nakış gibi işlenmiş. Teşekkür ederim canım. Bu arada biz yolculuğumuza, yani gezimize soda eşliğinde devam ediyoruz. Burası da çok güzelmiş.
Evet, avlu gibi güzel mekan.
Bak zeytin ağacı, zeytinlere bak, kocaman kocaman aşkım.
Hmm. Şey gibi ya. Üzüm sal üzüm salkımı gibi.
Erik gibi değil mi? Üzüm salkımı gibi, evet. Ve dost dolu maşallah.
Maşallah. Hmm.
Bu bölgede bayağı meraklı, hani bu, bu burayı e, görmeye gelmiş olan insanlar var.
Ev mi, işletme mi anlaşılmıyor ya.
Değil mi?
Burası şaka.
Hmm. Ne tarafa bakacağımı bilemediğim için. Anam, anam. Korktum ya ben senden. Korktum, burada şey kurt var kocaman.
Şey yapar mısın?
Çok güzel ya. Renkler muhteşem. Cıvıl cıvıl olmuş. Çok beğendim.
Şimdiki durağımız şey, Muhallebici, Makaron Mahallesi.
Muhallebici mi?
Makaron Mahallesi diye bilinen bir bölge.
Hı. Şimdi oraya doğru mu yürüyoruz?